Hellomingo Beybilingolar. Ben Merve. Art du Visage Beauty, Şeyda Erdoğan'ın markası A D V B'nin aldığım ürünlerini tanıttığım, gösterdiğim, birlikte denediğimiz videodaki göz makyajım merak edildi. Aslında benim göz makyajlarım o kadar basit ki. Sadece parmaklarımı kullanarak yaptığım makyajlar. Ama birkaç arkadaşım o videonun altına orada kullandığım farların hangileri olduğunu, nasıl uyguladığımı merak ettiğini söylediler. Yorumlarda yazdılar. Ben de sizler için orada yaptığım göz makyajını yeniden yapmaya karar verdim. Bir yandan da sohbet edeceğiz. Sohbet konumuz da şu olacak. Bu da aramızdan bir arkadaşımızın fikriydi. Bir videomun altında yorumda belirtmişti. Demişti ki yirmili yaşlarınla sohbet ettiğin bir ah, video çekebilirsin. Aslında tam olarak şöyle dedi. Ben o cümleyi kuramadım. yirmili yaşlarına hangi tavsiyeleri verirsin? Gibi bir şeydi. <laughs> Ben şundan bahsetmek istiyorum. Aslında yirmili yaşlarıma bir tavsiye vermekten ziyade yirmili yaşlarımda farkına varmadığım, sonradan işte otuzların başına yaklaştığım dönemde, yirmi dokuzum bu arada, Ocak'ta otuz olacağım. yirmi dokuz artı bir olacağım, pardon, otuz değil. <laughs> Bu dönemde, bu süreçte ayrımına vardım, ruhsal, tinsel olarak farkına vardım. Bazı konular hakkında konuşmak istiyorum ama bir dakika, makyajda kullandığım malzemelere gelelim. O gün göz makyajımda, Penrose Eyeshadows projemde, far bitirme projemde bu ay bana çıkmış olan renkleri ve bu paletlerdeki ekstra bazı renkleri daha kullandım. Baz olarak bu ikisini sürdüm. Ardından diğer renkleri bir sürmeye başlayacağız. Önce şu bazıları sürmeden önce yüzümdekiler. <laughs> Yüzümde şu an bunlar var. Ah, A D V B'nin Berry Bite Lip Jeli, dudak jeli tint olarak uyguladım. Üzerine Revolution'ın şöyle bir geldim Sparkle Pink eh, gloss'unu uyguladım. Yanaklarımda da Clinique Colourpop var. Bu kadar. Göz makyajına geçeceğiz. Öncelikle Wet n Wild New Camo rengini bir baz olarak süreceğim. Kendimi bildim bileli birçok insan gibi ben de hep bir arayış içerisindeydim. Bu arayışım uzun yıllar benlik arayışı olarak sürdü. Çok küçük yaşlarımızdan itibaren birçoğumuzun içinde bulunduğu bir arayıştır bu benlik arayışı. Ben kimim? Ben neyim?
Hep bu sorular soruldu. Benlik, benim benliğim, hep bir ben, hep bir bencillik ya da bencilik arasında gidiş gelişler. Bencillik ve bencilik nedir? Ben arayışında olan insanlar bir noktada narsizme kayışla bencil kişilikler olabiliyorlar düşüncem. Bir de beni bulduğunu düşünen benci olanlar vardır. O da ben varlığının, ben kişiliğinin farkında olanlar. Kişilik de demişken senelerce dediğim gibi benliğimi aradım. Ben kimim? Ben neyim? Ben, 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 ben. Bu benden çıkınca aslında kendiliğimi buldum. Arayışın sürecinde en etkili terapi ayna terapisidir bence. Ve aynaya baktığında insanın en zorlandığı şey kendi gözlerinin içine bakmakmış. Aynaya baktığınızda ne görüyorsunuz? Gördüğünüz bedene mi odaklanıyorsunuz? Gördüğünüz maddesel bu varlığa mı odaklanıyorsunuz? Yoksa gözlerinizin içine bakıp oradaki kendiliğinize mi görüyorsunuz? İşte bu noktaydı. Wet n Wild Toasty'yi alıp biraz daha üzerine uygulayacağım. Nude Camo'dan bir tık daha koyu bir renk bu. Ne zaman ki aynaya baktığımda ben, bu benim, bu bencillikle, benim varsaydığım kaşa göze, eksikliklere odaklanmak yerine kendimi görmeye başladığımda işte o noktada kendimi buldum ve kendimle barıştım. yirmili yaşlarıma söylemek istediğim, beni aramayı bırak. Kendine odaklan, kendini gör, içini gör. Dışarıda ilk bakışta gözüne çarpanlarla bu hayatta sıkışıp kalma. Çünkü sen gördüğünün çok daha ötesindesin. Bu esnada şöyle baz olarak uyguladığım rengi iyice göz kapağıma yayıyorum.
<laughs> Konudan konuya atlayış. Ardından Wet n Wild Comfort Zone paletindeki onuncu numaralı en aşağıdaki renk benim e, far bitirme projemde bana bu ay çıkan fardı ve ben bunu uygulamıştım. Geliyorum bunu uyguluyorum. Ve hayatta sıkışıp kalmak dedik. Bir bedenin içinde sıkışıp kalmak. Gözlemlerim şu yöndeydi ki kendime baktığımda bedenin çok daha ötesindeyiz biz. Ve aslında bildiğimiz veya bilmediğimiz her şeyin içinde görebildiğimiz tek şeyiz. Yaşayabildiğimiz her an, nefes aldığımız her an bildiğimiz tek şey. Çünkü bir saniye sonrasında ne olacağını bilmiyoruz. yirmili yaşlarıma döndüğümde ona şunu demek isterim. Oradaki kendime. Bir gün geldi ve sen o biricik bedenini ve ruhunu üzdüğün her şeyi atlattın. An sahip olduğun tek şey, en kıymetli şey. O anı heba etme. Çünkü an sana bahşedilmiş en kıymetlilerden biri. Vaktinizi, sabrınızı, sağlığınızı, ruhunuzu an içerisindeki hiçbir şey için yıpratmayın. Benim yirmili yaşıma gönderim budur. Sizler benden daha gençseniz eğer, sizlere de tavsiyem budur. Anın kıymetini bilmek. Bir felsefe vardır, Murphy felsefesi. Murphy'ye gelmeden önce şuradaki açık rengi alıp biraz ortalara ilave ediyorum. Yine Comfort Zone paletindeki. Küçükken kartpostalları çok severdim. Ve hala sakladığım, çok sevdiğim bir kartpostal vardır. Onun üzerinde Murphy felsefesi yazmakta. Bir Murphy felsefesi, Murphy felsefeleriyle ilk tanışmam bu şekildeydi. Tam olarak şu yazıyordu: gül. Çünkü yarın her şey daha kötü olacak. Bu kartpostalı okuduğumda ilk okula gidiyordum. Ve bir anda farkına vardığım şu oldu. Her şey daha kötü olacaksa eğer, demek ki bugün de bir şeyler kötü. Ama bana gülmemi söylüyor. Gül. Bugün bir şeyler kötüyse gül. Yarın her şey daha kötü olabilir. Sen yine gül. Neyin kötü, neyin iyi olduğunu ne kadar biliyoruz? Kötü olarak varsaydığım şeyler Daha kötüsünü görene dek kötüdür ya. Bu sebeple yaşadığın anda kötü varsaydığın şeylerle karşılaştıysan eğer, yapman gereken tek şey kendi gözlerinin içine bakman. Çünkü sen içerideki o güçsün, o enerjisin. Dıştan ne olduğuna kör ol tamamen. Sen içtekini gör. Güç öyle eşsiz bir şey ki. Flormar Fallen Angel paletindeki yedi numaralı renge geleceğiz. Ve güç diyorduk. Sizi bu hayata bağlayan bir benlik olmamalı. Yanınızdaki başka benlikler değil. Büyürken ben, annem bana hep şu lafı söyledi. Bunu ne yapıyoruz? Ortaya biraz daha ilave edelim. Ve dedi ki bu hayatta babana bile güvenme. Yeri gelir bana da güvenme. Güvenmen gereken kendinsin. Hep bunu bildim. Dedim ki bu hayatta güvenmem gereken tek şey kendim. Yaşamda tutunmakta zorlandığınız anlar olabilir. Ama siz o anın kıymetini bilirseniz, zorlandığınız her saniyede şöyle bir durup nefes alıp verdiğiniz anda yaşadığınızı hissederseniz, o gücü hissederseniz aşamayacağınız hiçbir şey yok. Fallen Angel'daki gri rengi alıyorum. Bazı şeyleri aşmak zor olabilir. İçten sahip olduğumuz o güç, bize bahşedilen o güç ile aşamayacağınız hiçbir durumun içinde olmadığınızı bilin. Ara ara bu arada bu parmakları <laughs> temizliyorum. Onu söylemeyi ihmal ettim size. Ara ara parmakları temizliyorum. Şimdi şu gri ile iyice buraları yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. O videodaki makyajda gri'nin ağırlığı ve şu renk vardı. Comfort Zone'daki bu renk ve hemen şuradaki şu siyah. Siyahı çok az alıp kirpik diplerime uygulamıştım. Bu şekilde hop hop kirpik diplerine de şöyle koyu renkleri aldım. Gözümün altına ne kullanmıştım hatırlamıyorum. Şöyle yapalım. Şuradaki rengi alacağım. Muhtemelen bu vardı gözümün altında.
Ya evet, olabilir. Emin değilim. <laughs> Ya parmak kirliymiş ya. Oh, karman çorman yaptık. Olduk bence. Benzedi mi o günkü makyajıma benim bu? Oh, çok hatırlamıyorum çünkü ama bu renkleri kullandım. Hangi sırayla emin değilim. <laughs> Ama ne dedik? Anın kıymeti. O an öyleydi, bu anda böyle oldu. Ne yapabiliriz? Nitekim yaşadık, bitti. Ne güzel, ne güzel oldu. Geldik maskara uygulamaya. Son zaman kullandığım maskara Physicians Formula'nın Diamond maskarası ve L'Oreal Paris'in Teleskopik maskarası. Teleskopik'i beğeniyorum. Diamond için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Kullanayım bitsin diye uğraşıyorum bunların ikisini birlikte. Kirpiklerim soruluyor. Yani deniyor ne zaman sürsem işte hangi maskarayı kullanıyorsun? Benim bu maskara benim hayatımın maskarasıdır. Ben bundan başka hiçbir şey kullanmam da hep bunu kullanırım gibi bir şeyim ömrüm boyunca olmadı. Ve ömrüm boyunca hep kirpiklerime iltifat almış birisi oldum. Hep de soruldu maskaran ne? Ama diyemiyorum ki o maskaranın marifeti. Ben kıllı kirpikli bir insanım. <laughs> Kaşı gözü kara. <laughs> Uzun kıllı biriyim. Kirpiklerim de uzun. Ama bazı maskaralarda hakkını yemeyelim, güzel oluyorlar. Fakat benim belki kirpiklerimdeki maskaramın güzel durmasına fayda sağlayan yaptığım şey maskarayı uygulama şeklim olabilir. Doğru bir uygulama olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Senelerce ben böyle alıştım ve böyle uyguluyorum. Nasıl yaptığımı göstereceğim. Çok korkunç. Gözümü aşağıya çekiyorum. Kafayı şöyle kaldırıyorum. Alttan bakarak hop tarıyorum yukarıya doğru. Böyle sürüyorum işte maskarayı. Ve hiçbir zaman bir kat sürüp bırakan biri olmadım. En dibine dayıyorum ve tarayarak sürüyorum. İlk kat Diamond'la yaptım. Hemen diğer gözü de yapalım. Böyle gözümü aşağı çekmemin sebebi kirpiklerim göz kapaklarıma, kaşıma değiyor. Yani böyle süremiyorum. Çekmek zorunda hissediyorum. İlk katı sürdük. Hemen gözün altlarına da sürelim. Oraya da böyle yapıyorum. Ay çok korkunç görünüyorum kız. Böyle böyle. Şuraya da sürelim.
İlk katı uyguladık. İkinci katta teleskopik kullanıyorum. Fırça başlığı çok fark etmiyor bende. Yalnız fırça fırça kıllı mı? Kıl fırçalı. <laughs> Kıl fırçalı bir maskara kullanıyorsam yanında mutlaka plastik fırçalı bir maskara yine ilave ediyorum ayırmak için. En dibine değdirip çekiyorum. Hiçbir zaman da şöyle kenarına sürme huyum yoktur. Tepesindeki artana. Batıyor ürün o zaman. Sevmiyorum. Ma burnuma değdi. Şu içeridekileri de uygulayalım. Mutlaka göz kapağıma bulaşır ben sürerken. Ama bu defa çok bulaşmadı. Genelde de silmem. Uğraşamıyorum. Silmiyorum, öyle kalıyor, aman bana ne. Bir de ben maskara sürerken gözlerimi kırpmıyorum. Hep böyle gözlerim açık sürüyorum. Kırpıştırmıyorum hiç. Şöyle. Böyle biraz alt alt tarafından hop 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 hop. Üst tarafından hop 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 hop. Hmm. Bir kat daha uygulayacağız. Üçüncü kat. Maskaram da azalmış. Bunlar benim bitirme projemdeydi bu iki maskara. Ama hiç takip edemiyoruz, göremiyoruz. Bir sonraki proje güncellemesinde bunları çıkartacağım. <laughs> Spoiler! Hook! Çok güzel oluyor kız. Bakın üçüncü katta ne kadar fark oldu gene birbiriyle. Ho. Güzel oldu. Ya. Ha! Çok tatlışko. Evet, o gün videoda gözümdeki makyaj bu şekilde bir şeydi. <laughs> Böyleydi. Bu renkleri kullanmıştım. Çok da konuştuk. Konuda da o kadar uçtum, birbirine atladım, darmadağın anlattım ki beyniniz yanacak bu videoda. <laughs> Bebeğimler. Ama yine de beyninizin yanmasına rağmen buraya kadar izlediyseniz eğer beni sevdiniz. Ben de sizleri çok seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Kanalıma abone olursanız, bildirim zilini açarsanız ben video paylaştığımda hemen pıt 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 telefonlarınıza bildirimler gelecek ve hemen koşup koşup videomu izleyebileceksiniz. Ay ne güzel. Ondan sonra videoların yorumlarında sizleri bekliyor oluyorum her zaman. Burada da bekleyeceğim. Yorum attığınızda hemen cevap veriyorum. Birlikte sohbet edebiliriz. Ah, şu anda kalmak, anın kıymetini bilmek ve kendimizi aramak, kendiliğimizi bulmak, içimizdeki özümüze ulaşmakla ilgili felsefe parçalayıcı, edebiyat yırtıcı yorumlarınız varsa onları da aşağıya bekliyorum. Sizleri kocaman öptüm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.